Sorularda göreceğiniz bölen kelimesini çarpan, çarpan kelimesini bölen olarak düşünebilirsiniz. Çünkü bölen ile çarpan aynı anlamdadır. Yalnızca kendisine ve bir sayısına bölünebilen, bunun dışında bir sayıya bölünemeyen sayılara asal sayı denir. En küçük asal sayı 2'dir. Negatif yani eksi işaretli asal sayı yoktur. Çift sayıların en büyük çarpanı kendisidir. Kendisinden sonraki en büyük çarpanı ise yarısıdır. Bir soruda iki sayı değeri verilerek bu sayılardan elde edilecek küçük ve ortak olan sayı değeri oluşturulması isteniyor ise EBOB sorusu ile ilgilidir. Bir soruda iki sayı değeri verilerek bu sayılardan elde edilecek büyük ve ortak bir sayı değeri oluşturulması isteniyor ise EKOK sorusu ile ilgilidir. Biri diğerinin katı olan iki sayının EBOB'u küçük olan sayıdır. Ekoku ise büyük olan sayıdır. Bir sayısından başka ortak böleni olmayan iki sayı aralarında asal sayılar olarak tanımlanır. Bir sayısı ile diğer tüm sayılar aralarında asaldır. Aralarında asal olan iki sayının EBOB'u 1'dir. Ekoku ise bu iki sayının çarpımıdır. LGS matematik açıklamalı konu anlatım videoları ve soru çözüm videoları kanalımdan oynatma listelerinde ulaşabilirsiniz.